Fenerbahçe'nin İspanyol yıldızı Marco Asensio, verdiği röportajda Real Madrid forması giyen milli futbolcumuz Arda Güler hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Eski bir Real Madrid oyuncusu olarak Bernabéu atmosferini ve baskısını yakından tanıyan Asensio, Arda için geleceğe dair çok iddialı sözler söyledi. İspanyol basını bu açıklamaları manşetlerine taşıdı, taraftarlar büyük heyecan yaşadı. Marco Asensio, Arda Güler hakkında gelen soruya hiç düşünmeden yanıt verdi ve şu ifadeleri kullandı. Aslında Arda gerçekten çok yetenekli ve çok yüksek kaliteye sahip bir futbolcu. Şimdiden söylüyorum, bugün gösterdiğinden çok daha üst seviyelere çıkacak. Tecrübeli oyuncu, Real Madrid gibi baskının çok yüksek olduğu bir kulüpte Arda'nın çok önemli bir eşiği geçtiğini vurguladı. Real Madrid'deki adaptasyon süreci mi? Onu zaten atlattı. Şimdi mesele sadece dakika ve istikrar. Patlayacak, düzenli oynadığında tamamen farklı bir oyuncu göreceksiniz. Marco Asensio'nun bu sözleri İspanyol basınında, "Asensio'dan Arda Güler garantisi" başlığıyla geniş yankı buldu. Özellikle Asensio'nun "patlayacak" ifadesi, sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı. Asensio ayrıca, Arda'nın Real Madrid'e uzun yıllar boyunca katkı sağlayacağına emin olduğunu da vurguladı. Size güvence veriyorum. Arda Real Madrid'e uzun yıllar boyunca çok şey katacak. Bu sadece başlangıç. Arda'nın özellikle bu sezon gösterdiği oyun zekası, pas kalitesi ve şut yeteneği, Real Madrid taraftarını da heyecanlandırmış durumda.